İzmir Tire'de baş dönmesi şikayetiyle nöroloji polikliniğine başvuran bir kadın iddiaya göre M R cihazında unutuldu ve tam bir saat boyunca orada kaldı. Cihazdan kendi imkanlarıyla çıkan kadın durumu başhekimliğe bildirdi. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü de olayla ilgili inceleme başlattı.
Ne kadar süreceğini sordum. on on beş dakika dedi sekreter. Biliyorum, bayağı bir zaman geçtiğini fark ettim. Ee, ama bir türlü e, ne gelen var ne giden, hiç kimse gelmedi yanıma. Saate baktığımda bir saat net geçmiş, hatta bir beş on dakika bile fazlalığı vardı.
M R cihazında unutuldu, kabusu yaşadı. İddiasına göre kendi kendine M R cihazından çıkan talihsiz kadın yaşadığı dehşeti bu sözlerle anlattı.
Yumruklarla e, makineye, cihaza vurmaya başladım. Yine sesimi duyan olmadı. Bu sefer daha çok panik oldum. Yani kalbim resmen ağzımdan fırlayacaktı. O kadar çok kötü atıyordu. Elim ayağım titremeye başladı. Çıkmak istiyorum diye bağırmaya başladım.
Akıl almaz olay İzmir Tire'de Devlet Hastanesi'nde yaşandı. Baş dönmesi şikayetiyle hastaneye giden üç çocuk annesi Esra Akgüneş, nöroloji servisi tarafından M R'a yönlendirildi. Akgüneş'e aynı gün için M R randevusu verildi.
Elim ayağım tutuyordu çok şükür. O makineden, cihazdan çıkabildim. Orada o zaman e, kalp krizi geçirenler de olabilirdi ki ben tansiyon hastası olduğum halde e, kendimden korktum.
Kendisine M R çekiminin on beş dakika süreceği söylendi. Dakikalar dakikaları kovaladı, süre bitmek bilmedi. Panikleyen kadın önce bağırarak sesini duyurmaya çalıştı.
Yumruklarla e, makineye, cihaza vurmaya başladım. Daha çok panik oldum. Sonra kendimi sürükleyerek cihazın içinden çıkmayı başardım.
Kendi kendine çıkan üç çocuk annesi kadın başhekimliğe şikayette bulundu.
Ben yaşadığım bir ben bir de Allah biliyorum. Yani bir daha bunların yaşanmaması için bunu e, dile getirmek istedim.
İzmir İl Sağlık Müdürlüğü olayla ilgili sorumlular hakkında inceleme başlatıldığını açıkladı.